Yine başımızdan geçen bir şeyi anlatayım. Bantlar kaydediyor. Köln'de hoca efendileri, yedi sekiz tane hoca efendi çağırdım. Teşkilatın hocaları. Dedim bir pilav yedireyim size. O sırada bir telefon geldi. Mehmet Efe, şey, Mustafa Efe Hoca, isim vereceğim. Yanının şeyine gidersiniz. Gazetede de ismi çıktı. Gazetede de yazdık. Ve bu gıybet de değildir. Hocam dedi, sizinle ben filan evdeyim dedim. Köln'e geldim, filan evdeyim. Bir gelebilir misin, bir meseleye görüşelim. Hangi mesele? Dedi bu birlik dağılık efendim, her kafadan bir ses geliyor, bu nereye kadar gidecek? Meselemizi bir görüşelim. Dedim ki hocam benim misafirlerim var. Güzel bir tesadüf, eğer münasip görürseniz ben araba göndereyim. Seni alsın gelsinler buraya. Yok dedi, arabam var benim. E buyurun gelin. Geldi. İyi dinle. Hoş beşten sonra. Hocam dedim, biz de müteessiriz, muzdaribiz. Bunun çaresini bulmamız hocalar olarak bize düşer. Siz de geldiniz, iyi ettiniz. Ben de şimdi kardeşe kağıt kalem vereceğim. Biz söyleyeceğiz, onlar o, o yazacak. Aramızda bir anlaşma yapalım. Bilmiyorum ismi kimidi orada. Birisi kalemi verdi. Yaz dedik. Sordum. Dedim ki hocam, ihtilaf çıktığı zaman ne olur? Şeriata göre. Dedi ki kitaba, sünnete müracaat edilir. Yaz, madde bir dedi. İhtilaf çıktığı zaman Müslümanlar arasında Allah'ın kitabına, peygamberin sünnetine gidilir. Yani şeriata gidilir. Peki hocam dedim, şeriattan kim anlar? Allah'ın kitabının, peygamberin sünnetinden kim anlar? Hocalar anlar. Yaz dedi. Madde iki, hocalar anlar. Madde üç. Ne yapacağız? Kaç tane hoca olsun? Hocaları bulacağız, bir araya getireceğiz. Kaç tane hoca olsun? Şöyle böyle yirmi civarında olsun. Yeter. Yaz dedi. yirmi tane hocayı bulacağız. Ama hocanın şartları da var. Böyle hoca Latin harflerinden okumuş hoca olmuş değil. on iki ilmi okumuş. on iki ilmi okumuş. Öyle hocayı bulacağız.
Yaz, on iki ilmi okumuş hocalar. Peki, hocaların tespitini geldi sıra. Avrupa arandi tarandi, on iki ilmi tahsil eden sadece şey görür. Selahaddin Kip Hoca, medrese tahsil yapmış. O teklif olur. Olur. Yaz, madde bir, Selahaddin Kip. Türkiye intikal etti. Falan hoca, filan hoca olmak üzere Doktor Lütfi, şey doktor değil, Lütfi Doğan, Lütfi Zararsız, bunların hepsi şeyde yap, e, yapmışlardır, milletvekillikleri. Bunlar yazıldı, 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 nihayet yirmiyi doldurdu. Tamam mı hocam? Katibe dedim, benim ismimi yaz, hocanın ismini yaz. Biz katılmayacağız. Biz sadece temsilen bulunacağız. Ben şu kuruluşu, Hoca Efendi de kendisinin içinde çalıştığı kuruluşu temsil edecek. At buraya hocam dedim. At, ben de attım, o da attı. Tamam, tamam mı? Tamam. Ha hocam dedim, şimdi benim bir teklifim var. Gönderdik, adam gönderdik. Bunların hapishane, bunlar bir kısmı hapishanede de olabilir, dışarıda da olabilir. Çünkü fetva vermek için şimdi bir de bir şey uydurdular. Diyorlar ki devlet olmazsa İslam devleti fetva olur mu? Ne demek? Bu da cahilane bir söz ya. Ben hakim tayin etmiyorum ki devletin imzası lazım olsun. Evet, İslam devletine göre, şeriata göre olsun, diğer şeylerde de öyle ya. Hakimler tayin edilirse söz sahibidirler devlet tarafından. Ama müftüler, müftü serbest. İster resmen tayin edilsin, ister evinde otursun. Geçen kızlara ders verirken usulü fıkıh dersi okuyorlar. Dedim inşallah geleceğin müftülerisiniz siz de. Ya hocam dediler, biz müftü olur muyuz? Kadınız. Oo, Hazreti Ayşe müftüydü. Evinde oturur adam fetva verir. Bunun devletle, resmiyetle hiç ilgisi yok. Açar kitabı, kaynağına bakar, yazar fetva. Bunu da bu arada söylemiş olayım. Hani diyorlar ki ya fetva nasıl olur? Devlet yok. Olur. Bal gibi olur. yirmi kişiyi bulacağız. Ya bantlara seslerini alacağız, ya yazılı cevaplarını alacağız, getireceğiz. Bir karara varacağız. Ben dedim ki hocam, farz edelim ki gelen cevap bizim aleyhimizde geldi. Dediler ki evet, İslam'da parti vardır. Parti ile yürümek de caizdir, işte fetvası. Dediler mi? Böyle bir karar geldi mi? Baş üstüne değil.
Teşkilata emir vereceğim, talimat vereceğim. Bundan sonra partici kardeşlerle çalışacağız. Bu emri vereceğim ben. Hoca efendiler size şahidim. Fakat siz benim dediğim gibi değil de benim aleyhimde, şu harekatın aleyhinde değil de particilik İslam'da yoktur. Bu yönde bir fetva gelse. Sen particilere emir verebilecek misin? Artık işimiz burada bitmiştir. Peygamber metoduyla hareket edeceğiz diyebilecek misin? Yok dedi. Yok dedi. E mübarek hocam bizi niye yordun? Niye yordun bizi? Hoca üzüldü tabiatıyla. Bizim arkadaşlardan birisi dedi ki, şöyle bir yol bulalım, orta bir yol. Nasıl? Hoca efendiye müsaade edelim, geçsin. Böyle bir karar aldığımızı da alsın, fotokopisini de çektiler, verdiler elini. Geçsin, götürsün. Yetkililerle, söz sahipleriyle görüşsün, yarın öğleye bize cevap getirsin. Olur dedi. Hoca geldi ertesi gün. Kabul etmediler. Kabul etmedi. Ha. Ben biraz ağır konuştum. Hocaya da sorun. Dedim ki hocam bak, gösteriyor ki durum, siz bir hoca olarak bunların, bunlar sizin emrinizde değil, sen bunların emrindesin. Hoca olarak. Bunu bil.